Kovalent bağlı bileşikler ametal ametal atomlar arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan bağlardır. İyonik bağlı bileşikler nasıldı? Metalle ametal atomlar arasındaki elektron alışverişiyle oluşuyordu. Ama burada elektron ortaklaşmasıyla oluşuyor bağlar. Şimdi bu bağların kendi içerisinde, molekül içerisinde polar ve apolar olarak ayırıyoruz. Bunları açıklayacağım şimdi. Eğer molekülün içinde farklı ametal atomları varsa, kalemi alabilirsem, pembe. Farklı ametal atomları varsa bunlar polar kovalent bağ olarak adlandırıyor. Aynı ametal atomları varsa da apolar kovalent bağları oluşturuyor. Burada mesela yazalım. Nasıl olmuş? Hidrojen, oksijen, azot, klor, karbon, oksijen, karbon, hidrojen. Hepsinde farklı ametal atomları kullanılmış. Apolar kovalent bağda nasıl oluyor? Aynı atomlar hidrojene hidrojen, oksijene oksijen, azota azot ve kükürt atomları. Bir de denemelerde sıkça karşımıza gelen koordine kovalent bağ var. Soruları çözebilmeniz için bu bilgiyi de vermek istiyorum. Koordine kovalent bağ kompleksleri bir arada tutan bağlardır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bu bağ oluşurken atomun biri bağ oluşturmak için elektronlarını tek bir atom tarafından karşılayarak oluşturuyor. Ne demek istiyorum? Şöyle alayım. Azot üzerinde bir çift ortaklanmamış elektron var. Normalde azot 3 bağ yapıyor. Geldi bu iki tane bir tane ortaklanmamış elektron çiftini hidrojene verdi. Veren hidrojen de aldı ve amonyum oluştu. Üçlü bağ 4'e çıktı. Bu nasıl oldu şimdi? Şurada göstermek istiyorum. Azot, hidrojen, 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 hidrojen. Fazladan bir bağ yapıyorum. Kompleks artı koy. Şimdi normalde zaten şu üçünü yapıyordu. Buradakini de kendisine ait olan ortaklanmamış elektron çiftinin ikisini de hidrojene vererek oluşturuyor. Bu bağın oluşmuş haline de koordine kovalent bağ diyoruz. Devam edelim. Kimyasal türler arası etkileşimlerde kovalent bağlı bileşiklerin Lewis yapısına geldik. Lewis yapısı ne demiştik? Şu rengi alalım, kalınlığı alalım. Nokta şemasıdır. <laughs> Kalem. Elektron nokta şemasıdır. Lan tahtayla imtihanım ya. Elektron nokta şemasıdır. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısını yani nokta sayısını veriyor. Bunlar ne demek oluyor? Hemen bakalım. Şimdi tekrar <laughs> kalınlaştırdık, inceleştirelim. Flor. Şimdi iyonik bileşiklerle kıyaslamak istiyorum. Orada elektron alışverişi vardı. Burada ortaklaşma olarak göstereceğiz. Bakın flor, özellikle yuvarlak içerisine aldım. Molekül herhalde 1, 2, 3 tane çift içeriyor. Bir tane de bağ yapabiliyor. Bir bağ. Geldi iki flor arasında ortaklaşma ile ne parantez var, ne katyon, ne anyon var. Sadece ortaklaşma var. Bir de aynı iki ametal arasında gerçekleştiği için bunlara ne diyorduk? Apolar kovalent bağ diyorduk. Gelelim buraya. Hidrojen bir bağ yapıyor, karbon 4 bağ yapıyor, azot ise 3 bağ yapıyor. Bir de ortaklanmamış elektron çifti var. Hidrojenle karbon arasında bir tane bağ var. Karbon 3 bağını azotla yaparak 4 bağ tamamladı. Azot geri kalan bir çift elektronunu buraya bıraktı. Ne oldu? Ortaklaşma ile hidrojen siyanür oluştu. Bağ türüne farklı atomlar olduğu için polar kovalent bağ. Şimdi geldik azota. 5A grubunda 3 bağ yapabiliyor. Kendisiyle yapacak. 3 bağ koyduk. Ortaklanmamış elektron çiftlerini koyduk. Karbondioksite geldik. 4 bağ yapıyor. Oksijen. Burada eksiklik var. Bunu düzeltelim. Nokta, nokta. Oksijen ise 2 bağ yapabiliyor. Karbonlar arasında ikişer bağdan 4 bağ tamamlandı. Oksijenleri ortaklanmamış elektron çiftlerine koyduk. Şurada şeyi yazmayı unuttuk. Aynı atomlar arasında olduğu için apolar kovalent bağ. Burada farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağ dedik. Şimdi kovalent bağlı bileşikler, şu bilgiyi de verelim. Moleküler yapıdadır. Kovalent bağlı bileşiklerin erime ve kaynama noktaları iyoniklere göre daha düşüktür. Neden? İyonik bileşiklerde birim hücreler vardı. Birim hücreler onların daha kararlı, daha güçlü bağlar kurmasını sağladığı için.